Hanım gene her zaman olduğu gibi saygısını sunuyor girişte bütün tanrılara. Akşam gelmenin bir güzelliği de ışıkları. Çok güzel bir ışıklandırma yapmışlar. Çok harika görünüyor. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor ama. Böyle filmlerde falan böyle şimşek çakarak böyle bir aksiyon sahneleri falan oluyor ya. İşte bu tanrıdan esinleniyorlar. Normalde bu Buda'ya inananlar dana eti yemiyorlar. Dana etini evlerine dahi sokmuyorlar. Şurada bir ufak bir fotoğraf çekme seremonisi yapıyorlar. Arkadaş tam çekim yapıyordum. Tam Tanrı'yı çekeceğim. Kadın geldi önünde eğildi. Kadının kıçını çekiyormuş gibi oldu. Evet. Tapınak tarzı bir şey var. Buraya bir girelim. Herhalde yani evet. Tapınak. Please say what? Please say the what?
Cannot bring the joss stick.
Joss stick mi? The burning one. Oh. Burada tütsü yakmak yasakmış. Orada yazıyormuş burada. Can go in? Evet, bu da abimiz. Selamımızı verelim.
Hanım gene her zaman olduğu gibi saygısını sunuyor girişte bütün tanrılara. Budizm'de saygı esas bir şey aslında. Temeli saygıya dayanan bir din. Ama burası sadece ön giriş kapısıymış. Burada büyük bir avlu var. Oo, güzel. Herhalde bizim gelmek istediğimiz büyük tapınağa biz yanlışlıkla geldik. <laughs> Öyle gözüküyor. Çünkü ben burayı Google'da araştırmıştım. Buraya yarın gelip video çekecektim. Ama tesadüf eseri biz buraya gelmişiz. <laughs> Enteresan bir durum oldu. Ama kötü de olmadı yani, en azından buranın videosunu da vlogunu da aradan çıkarmış olduk. Çünkü 2 gün sonra döneceğiz. Çok yoğun bir takvimimiz var. Görüşmemiz gereken birkaç şirket var. O yüzden aslında kötü de olmadı. Güzel oldu. Bir de akşam gelmenin bir güzelliği de ışıkları. Çok güzel bir ışıklandırma yapmışlar. Çok harika görünüyor. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor ama gerçekten güzel. Burası da bayağı büyük bir tapınak. O içeride 3 tane kocaman altın Buda var. Gerçek altın mı bilmiyorum ama kocaman 3 tane altın Buda koymuşlar. Pelin, see, cannot have. Have have. Oh. Ha, sadece avluda yakabiliyormuşuz. Yani dışarıda yakıp elinizde içeri getiremiyormuşsunuz. Açık havada yakılıyormuş sadece. Bu arada bir de ayin var. Oh. Video çekmek, fotoğraf çekmek yasakmış. O yüzden çekmiyorum. Ama kimse dinlemiyor, çekiyorlar. Ben de size şöyle gizliden bir göstereyim.
İşte böyle bir yer. Şöyle çaktırmadan çektik. Aradan çıkardık. Pelin, you want pray, you can go pray. I can waiting. Hanıma dedim dua edecek misin diye de bu tanrıla dua etmiyormuş o. Onun dua ettiği tanrı başka. Orada bir tapınak daha var.
I bring you fortune god.
Oh, bir tane daha tapınak var. Şu kenarda, oraya geçiyoruz. Evet, şöyle çaktırmadan göstereyim. Görevli oldu. Şimdi görmesin, belki kızabilir. You pray here, right? This God? No. Oh.
I pray the God, our house home God is also give wealth.
Buralara da, bu tanrılara da dua etmemiş Pelin de şurada bir tapınak daha var. This one, is it this one also temple? This one.
Temple.
Arkada bir tane daha var. Oraya da bakarız.
This one is the
Bunu bilmiyorum. Bilgi vermedi. Bizim evde de bir sakallı tanrı var. Ama bunlardan bir tanesi değilmiş. Burada 5 tane tanrı var. Ama bunlardan bir tanesi değil bizim evdeki. We want to go this one?
Let's go.
Evet. Şu son tapınağımıza da gidelim. Bu bayağı yüksek katlı bir tapınak. Is it very old building? Huh? Is it very old building?
I don't think so.
Eski bir bina mı diyorum da sanmıyorum diyor Pelin. Oh, burada küçük küçük tanrılar var. Is it our home?
Look like, but it's not. This one is the earth.
Oh, oh.
Earth. That means the land. Let's say you
Dünyanın yani yeryüzünün tanrısıymış.
normally if you want to drill something, right, the floor or what, you will pray him first because you must like permission like that.
O, herhangi bir şey inşa ederken çadır bile kursalar Tanrı'ya dua edip öyle kuruyorlarmış. And this one?
This one is the fortune god.
Fortune, demin içerideki.
Also the same, there are the group of Buddha that, but there are a lot of name.
And this one Buddha, right?
Actually, all is called Buddha. Just that they have their own different.
But I just want eat this. I go eat cannot.
You cannot eat inside the temple.
But eat and go okay.
Can.
Ha.
You cannot bring inside.
Şimdi ben demin dana eti yedim ya. Normalde bu Buda'ya inananlar dana eti yemiyorlar. Dana etini evlerine dahi sokmuyorlar. Şimdi ben yiyip gittiğim için hanım dedi girmende sakınca yok ama bu avluya getirip yiyemezsin dedi.
You see, she dressed like the Buddha.
Evet. Şurada bir ufak bir fotoğraf çekme seremonisi yapıyorlar. Evet, bu da son tapınağımız. Is it Buddha? Yeah.
This one also Buddha one.
Evet.
They have a lot of name.
Buddha but different Buddha, right?
Huh?
Different Buddha.
Yeah.
Evet. Bu da Buddha.
Because Buddhism got Buddha a lot.
<laughs> Ama bu başka Buddha, o başka Buddha. Ama bu da Buddha sonuçta. Bu da gelir, bu da geçer. Arkadaş tam çekim yapıyordum. Tam Tanrı'yı çekeceğim. Kadın geldi önünde eğildi. Kadının kıçını çekiyormuş gibi oldum yani. Evet. Güzel bir tapınak. Gerçekten güzel. Güzel olmasını, is it very nice because you pray any god, but you can come here and pray. Is it almost every god is here?
Almost ah.
But I never see your god.
You must see the location. The actually in China, different province or what they pray they are different.
Yani Çin çok büyük olduğu için çok fazla tanrı var diyor. Yani bu bölgede
Even this god, right? Many like maybe thousand years ah. They have their own China, their own home. Yeah. Maybe this god is from this Guangzhou, then another god is from maybe Fujian.
Hepsinin
You won't know lah their hometown.
evet. Diyor ki yani Çin başka bir şehrine gittiğinizde başka bir tanrıya inanıyorlar. Yani burada şehirlere göre inanç da değişiyor diyor özetle. Birçok şey anlattı yani.
Özeti bu. <laughs> Kısaca yani size kısaca öyle söyleyeyim. Ah. This one also Buddha, right?
Hmm?
This one also Buddha. Yeah.
This one is the, how say ah? Look like the control the hell Buddha. Mean
Oh. Cehennem Budası. Hell Buddha.
look like he control like the below one.
Oh,
Somehow like call this ah.
yer altını, cehennemi kontrol ettiğine inanılan Budaymış bu arkadaşlar. Bir çekelim. So sorry. Çekim yapmak yasakmış. Ablamız uyardı. Çünkü ayin yapıyorlar. Şey yapmayalım, rahatsız etmeyelim. Bütün dinlere, bütün inançlara saygılı olmak lazım arkadaşlar. Going. Evet, tapınağımız da böyleydi. Bu arada hanıma sordum. O gideceğimiz temple bu temple mı diye. Yani bu tapınak mı diye. Büyük Buda olan. Yok dedi, bu değil dedi. Diğeri ayrıymış. Ama biz de mesela tesadüf eseri çok güzel bir tapınak videosu çekmiş olduk. Bayağı güzel bir tapınak. Büyük bir tapınak. İçerisinde birçok tanrı var. Güzel oldu. Şimdi Beijing Road'un diğer karşı tarafına geldik. Hanımın söylediğine göre buralarda daha çok alışveriş yerleri falan varmış. Bakalım.
Say 2 minute, 150 meter.
150 metre 2 dakika diyor. What's this place?
Huh?
Shopping mall?
Which one?
This place.
No lah. You never hear me? That's what the uncle say what? Oh, you never beside me right?
No.
This is the place that sell undergarment.
Oh.
Ah, here. I
No. Evet. Şurayı diyor.
Burası
Woman undergarment.
oh. <laughs> Kadın pazarı gibi bir şeymiş burası. Kadınların alışveriş yaptığı. <sighs> Girelim bakalım ne var.
You want walk yourself shopping first?
Ah, no, no, go. It's okay.
I here only.
It's okay. Ya çok da yalnız bırakmak istemiyorum. Sen git gez, video çek diyor da. Çok fazla yalnız bırakmak istemiyorum hanım ya. Sonuçta her ne kadar kendisi Çinli de olsa Çin çok güvenli bir yer değil. Baksın bakalım bir şeyler, ben de yanında durayım. Şöyle pijamacıya geldik. Çeşit çeşit pijama var. Bu pijama kültürü var ya Çinlilerde. Bayağı giyiyorlar yani. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ya bir de burada hemen hemen her şeyi WeChat'le ödüyorsunuz. Cash kullanımı çok az. Çok az insan cash kullanıyor. Şöyle göstereyim. Yes. Böyle. Bakalım. Hanım galiba çocuklara alacak birkaç tane pijama. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Valizin içi elbise dolu. Çocuklara, kendine, teyzesine, teyzesinin kocasına don, atlet, pijama ne varsa aldı hanım. O kadar çok aldı ki bizim valiz yetmeyecek dedi. Bir de valiz aldık. <laughs> Evet, biraz sıkıntılı kadınlarla alışveriş yapmak. Şimdi bu valizi aldığımız ablayla bir sohbet ettik. Şurası dükkanı. Biraz da pazarlık mazarlık yaptık. Zaten fiyat belli. İşte biraz yüksek fiyat söylüyorlar. Ondan sonra indiriyorlar fiyatı falan. Şimdi dedi ki bir tane bizim dükkanımız var. İşte marka tişörtler falan satıyoruz. Gidip görmek ister misin dedi şu ileride. Vallahi inşallah bir böbrek operasyonu falan olmaz. <laughs> Böbrekten falan olmayız.
Hanıma dedim güvenli mi dedim. Güvenlidir herhalde diyor. <laughs> Bakalım. Şimdi abla adres verecek bize, gideceğiz. Neden diyor hani dükkanda satmıyorsunuz falan. Dedi marka satışı yasakmış. Yani markalı ürünlerin sahtesini satmak yasakmış. O yüzden biraz underground satıyorlarmış. Bakalım. Yolun üstüne giderim. İçime sinmezse girmem. <laughs> İçime sinerse, yani güvenli olduğuna emin olursam girerim. Bakalım. Oraya bir gidelim. Açarım size de gösteririm. Şimdi
Also the same what?
şu siyahlı eleman bizi götürüyor.
The show the card one. Safe or not?
I don't know. I see, I know face I don't go in. Siyahlı eleman bizi götürüyor şimdi de. Or I go up first, you waiting downstairs first.
Can.
Okay.
Later I anything how to find you.
Hanıma dedim sen aşağıda bekle, ben bir çıkayım bakayım. Güvenli mi değil mi? Bakalım. Hanıma diyeyim 10 dakikaya kadar gelmezsem <laughs> polisi ararsın. Dayı oğlu bizi nereye getirdin dayı oğlu? Karşıya geçeceğiz herhalde. Ha? Öyle gözüküyor. Vallahi bizi götürüyor ama nereye götürüyor bilmiyorum, bakalım. Şurada şurada dedi de bayağı yürüdük anasını satayım. Dur bakayım. Evet şimdi geldik bu yere. Eleman beni getirdi. Yukarı çıkıyorduk. Bir anda dedi ki polisler geziyormuş apartmanda dedi. Biraz dedi bekleyelim 22. katta dedi. Ben dedim tamam, 22. katta tuvalet var mı? Var. Tuvalete girdim.
Ondan sonra çıktım, dedim ki yarın şey yaparız dedim. Yarın gideriz falan dedim. İçime sinmedi. Çünkü bu böyle illegal polis molis falan baskın baskın yapar, başımıza iş alırız. Hatta adam güvenliğini anlayayım diye böyle videolu arama yaptı. Video call yaptı. İçeriye dükkanı falan gösterdi. Dedi gerçekten hani biz burada satış yapıyoruz. Ama illegal yani. Sonuçta şimdi gireriz içeri. Birden polis girer. Başımıza iş alırız. Dedim hiç gerek yok. Hiç dedim risk almayalım. Elemana dedim yarın. Şimdi yatacağım ben dedim. Yorgunum, otele gidip yatmam lazım falan dedim. Öyle geçiştirdim, hala kapıda bekliyor. <laughs> Söylediğini anlıyorum. Ben Çince anlamıyorum diyorum. Ben konuşamıyorum diyorum. Başımdan savmaya çalışıyorum, hala bekliyor orada. Gel diyor başka yere götüreyim. Mağazaya götüreyim falan. Yok. Gerek yok abi. Bir şey içime sinmediği zaman zorlamam. Hiç gerek yok. Bizim hanım hala hala alışveriş yapma peşinde bak. Orada. Hala bir şeyler alma peşinde.
我这个也是最大这个码，这个我拿来一件，够不够大？
Size yemin ederim gördüğü hiçbir mağazayı boş geçmiyor. Muhakkak giriyor. Bir şey almasa bile giriyor bakıyor. Mahvetti bizi bugün ya. Yordu bayağı. Neyse yavaş yavaş otele geçsek iyi olacak. Çok yoruldum. Ayaklarım falan çok ağrıyor. Bu arada bu valizi aldık işte. İçi komple elbise şu anda bunun. Elbise aldı, çanta aldı, işte çocuklara eşofman aldı, çorap aldı, don aldı, atlet aldı. Bana hiçbir şey almadı. İşte bana da bu şeye gidelim oradan alalım falan dedik diye konuştuk da bu çakmacıdan. O da bir tişört için, iki tişört için ben böyle polislik riske girmem abi. Sıkıntı. Vallahi fırsattan istifade ben de gittim şöyle akşam kendime bir keyif yapayım. Şöyle bir mavi kız birası varmış. Bu arada alkol sağlığa zararlıdır. İçmeyin. Böyle bir mavi kız birası varmış. Onu deneyeceğim. Evde, otelde de iki tane Çin birası almıştım dün. Çok yorgundum, içememiştim. İki mavi kız, iki de Çin biram var. Bugün duşumu alırım, bilgisayarımın başına otururum. Keyif yaparım.
Arada böyle ödüllendirmek lazım kendimizi. Biraz önce hanım mağazadayken bir tane abla geldi yanıma. Şimdi elinde kartlar var, gösteriyor ama bir kart çıkardı, saatleri gösteriyor. Ama saat istiyor musun diyor. Yani İngilizce bilmiyor. Kart göstererek anlaşmaya çalışıyor. Saati gösterdi, yok dedim. Tişört, elbise gösterdi, yok dedim. Ondan sonra yemek gösterdi, yok dedim. <laughs> En sonunda karı resmi gösterdi. <laughs> Ya tüm kartlarını oynadı yani. İlla ki bana bir şey kitleyecek. Neyse öyle onu başımdan savdım. Enteresandı yani. Hepsini kartlara bastırmışlar böyle resim resim. Böyle direkt gösteriyor. Hiç İngilizce bilmesine gerek yok yani. Öyle satmaya çalışıyor ama tabii güvenip gidemezsiniz. Yani gelirseniz bilmiyorum, güvenip gitmek pek mantıklı bir hareket olmaz gibime geliyor. Burada da polis falan var. Bayağı ağır bir güvenlik var burada. Polis dediğim gibi her yerde polis var. Her yerde ama her yerde. Polis olmayan hiçbir yer yok. Neyse arkadaşlar biz şimdi
Selamünaleyküm. Çanta, çanta.
Türk olduğumu anladı. Çanta çanta diyor. <laughs> Nereden anladı onu bilmiyorum. Herhalde büyük ihtimal kolumda Fenerbahçe dövmesiyle Atatürk dövmesi var ya, oradan anlamış olabilir. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar artık. Zaten şarjım da bitiyor. Size burada veda edeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olun ve bana destek olun. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.